Ya bunlar kelepçeler almışlar. Bak, emniyet kemeri olmazsa olmazımız değil mi?
Evet.
Şimdi emniyet kemeri. İşte biner binmez ilk işimiz ne olacak? Emniyet kemeri. Şimdi yolcu olarak uymamız gereken birinci kural neydi? Emniyet kemeri. Araca oturur oturmaz ne yapacağız? Emniyet kemerini takacağız çocuklar. Emniyet kemeri olmazsa olmaz. %70 oranda kaza esnasında bizi koruyor. Onun için ne yapacağız? Çok dikkatli olacağız. Emniyet kemeri takacaksın. İnerken binerken ne yapacağız? İnme binme kurallarına dikkat edeceğiz. Kesinlikle traktör, araba, motosiklet, kesinlikle. Bu yaşta burada nelerimiz var çocuklar? Evet. Burada araçlara yanıyor değil mi? Şimdi bu daha hızlı olsa düşecek değil mi? Evet. Şimdi frene bastı. Görüyorsunuz değil mi? Değil mi? Bir harekete kurtarıyor. Evet, bakın bakın, herkes baksın oraya. Bakayım. Geç, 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 geç.
Baktık yeşil yanıyor. Yandığını biz görmüyoruz.
Bakın çarpışma oldu mu?
Ne zaman yandığını bilmiyoruz.
Olmadı.
Biz gelmeden önce biz o ışığı görmeden sırayla devam ediyoruz. Sağını kullan. Trafik ışığı yok, trafik görevlisi yok. Karşıdan karşıya geçişlerimiz nasıl olacak? Herhangi bir yere geçişimiz de yok. Önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bakacağız. Araç gelmiyor ise araç geliyor mu, gelmiyor mu? Hijyen açısından
Evet, emniyet kemerlerimizi takıyoruz. Söz mü? Aferin. Yavaş, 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 yavaş.
Güle güle.
Bugün trafik parkına geldik. Hamurkesen İlkokulu'ndan geliyorum. Trafik amcalarımız bize her şeyi öğretiyor. Trafikle alakalı her şeyi öğretiyor. Üç geçitleri geçtik. Yaya geçidini öğrendik. Işıklı, trafikte nasıl davranacağımızı öğrendik. Buradan Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Kesen İlkokulu'ndan geliyoruz. 33 öğrencimizle birlikte geldik. Çocuk eğitim trafik parkurunda eğitim aldık öğrencilerle birlikte. Jandarma ekibimize de teşekkür ediyoruz. Çocuklara tünelden nasıl çıkmalarını gerek, üst geçitlerden nasıl çıkmaları gerektiğini, trafik ışıklarına kırmızıda, yeşilde, sarıda nasıl hareket etmeleri gerektiğini anlattık. Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ederiz.